Vildan'la Cüneyt neredeler İdil?
Vildan biraz rahatsız hayatım. Cüneyt de şimdi iniyor.
Peki. Hepinize afiyet olsun.
Eli öpülecek adamsın Namık'cığım. Kitap okumakla adam olunmuyormuş demek ki. O yiğitin gelip senin elini ayağını öpmesi gerekir.
Abartma abla.
Handan Hanım haklı. Seni sorguya çekmesine rağmen oğlunu kurtardın. Kimse yapmaz Namık.
Annesiyle kız kardeşi sanki yüzümüzü hiç yere eğmemiş gibi, değil mi?
Söyleyeceklerim bitti mi anne?
Hayır, daha çok var ama terbiyem müsaade etmiyor.
Çok ağlıyor. Ne yaptıysam susturamadım.
Sen ver bakayım onu, ver. Ver bakayım bana. Ver, ver. Gel bakalım yakışıklı. Gel bakalım. Şş, şş, şş. Ağlatıyorlar mı seni? Tamam, tamam, tamam.
Cüneyt ver bakalım sen onu bana.
Tamam. Şş. Abidin, çalmadık oğlum oğlunu. İki pışpışlayacağız. Rahat ol.
Ver oğlum ver. Kendi öz babası olsa bu kadar sevmezmiş. Ne evlat sevgisi varmış. Bre!
Versene sen şu çocuğu bana.
Yavaş.
Aa.
İyi akşamlar.
Hayırdır memur hanım?
Yeter Aslan.
Buyurun benim.
Hakkınızda şikayet var. Namık Emirhan'ı öldürmeye teşebbüsten. Bizimle emniyete kadar geleceksiniz.
Aman Allah'ım. Ay başımıza bu da mı gelecekti, ne oluyor?
Yok canım, bir, bir, bir yanlış anlaşılma vardır.
Ateş olmayan yerden duman çıkmazmış.
Bir saniye, bir saniye. Namık Emirhan benim. Bu işte bir yanlışlık olmalı.
Bilmiyorum efendim. Savcı Bey'in talimatı bize iletildi. Bildiğim bu.
Anladım.
Gidelim Yeter Hanım.
Anne, anneciğim korkma tamam mı?
Benim bir alakam yok Namık.
Umarım yoktur.